Herkese merhaba. Bazen en basit çözümlerin en büyük etkiyi yarattığını düşünürüz, değil mi? İşte bugün tam da böyle bir hikayeye, kırsal Kenya'da basit bir su projesinin bir toplumu kökünden nasıl değiştirdiğine yakından bakacağız. Hadi başlayalım. 50. Bu sadece bir rakam değil. Bu, her bir ailenin her Allah'ın günü su taşımak için harcadığı zamandan tasarruf ettiği ortalama dakika sayısı. Sadece bu bile hayatların nasıl değiştiğine dair ne kadar güçlü bir ipucu veriyor. Şimdi gelin sizi Batı Kenya'daki Samia bölgesine götüreyim. Gözünüzde canlandırmaya çalışın. Projeden önce hayat nasıldı? Orada su, yani en temel ihtiyacımız, aslında her gün verilen bir mücadelenin adıydı. Mesele sadece suyun uzak olması değildi, aynı zamanda tehlikeli olmasıydı. Aileler her gün göletlerden, üstü açık kuyulardan su almak zorundaydı. Buralar suyla bulaşan hastalıkların adeta yuvasıydı. Her yudum su bir risk demekti. Bu grafik durumun ne kadar vahim olduğunu kelimelere gerek bırakmadan anlatıyor. Bakın, hanelerin %95'inden fazlası, neredeyse tamamı güvensiz su kaynaklarına mahkumdu. Temiz suya erişim %5'in bile altındaydı. Bu, bütün bir toplumun sürekli bir hastalık tehdidi altında yaşaması demek. 500 metre. Belki kulağa çok fazla gelmiyor, değil mi? Ama bunu her gün ağır su bidonlarıyla, belki de yalın ayak gidip gelmek zorunda olduğunuzu bir düşünün. Bu gününüzün ne kadar büyük bir kısmını alırdı. Ve işte o tehlikeli suyun en acı sonucu. %49,5, neredeyse yarısı. 5 yaşın altındaki çocukların neredeyse yarısı son 2 hafta içinde ishalden mustaripti. Bu sadece bir mide rahatsızlığı değil biliyorsunuz. Bu o yaş grubundaki çocuk ölümlerinin en büyük nedenlerinden biri. Durum gerçekten kelimenin tam anlamıyla kritikti. Peki böylesine büyük bir soruna nasıl bir çözüm bulundu? Genellikle aklımıza karmaşık, yüksek teknolojili sistemler gelir ama burada hikaye çok daha farklı, çok daha ilham verici. İşte çözümün dehası tam da bu sadelikte yatıyordu. Toplamda 18 tane. Topluluğun kendi kullanabileceği, el pompasıyla çalışan basit sondaj kuyusu. Karmaşık hiçbir şey yok. Yerel ihtiyaçlara tam uygun, sürdürülebilir bir teknoloji. Ama bu sadece gelip bir kuyu açıp gitmek gibi bir şey değildi. Hayır, projenin kalbinde topluluğun kendisi vardı. İnşaatta yerel halk çalıştı. Nasıl bakım yapacaklarına dair eğitimler aldılar. Bu sayede o kuyular sadece birer su kaynağı değil, topluluğun kendi eseri haline geldi. Onu sahiplendiler. Peki, bu basit müdahale, bu toplulukla yapılan işbirliği gerçekten ne kadar işe yaradı? Şimdi rakamların bize anlattığı o inanılmaz dönüşüm hikayesine bakalım. Sonuçlar açıkçası şaşırtıcı. Şu grafiğe bakar mısınız? Değişim gerçekten inanılmaz. Projeden önce güvenli kuyu kullananların oranı neydi? %4. Peki sonra? %97'nin üzerine çıkmış. Neredeyse bütün toplum bir anda daha güvenli, daha temiz bir su kaynağına geçmiş. Bu, davranışlarda anlık ve devrim gibi bir değişim.
Hani en başta 50 dakikadan bahsetmiştik ya, işte o rakamın sırrı burada. Su taşımak için harcanan süre ortalama 62 dakikadan sadece 15 dakikaya iniyor.
Bu, özellikle kadınlar ve çocuklar için her gün fazladan kazanılmış bir saat demek. Bir saat, o zamanla neler yapılmaz ki?
Bu tablo projenin en çarpıcı sonuçlarını bir arada gösteriyor. Bakın, su taşıma süresi yarı yarıya azalmış, hanelerin kullandığı günlük su miktarı artmış ki bu doğrudan daha iyi temizlik demek ve en önemlisi çocuklardaki ishal oranı %49,5'tan %30'a gerilemiş. Muazzam bir düşüş. %-19,3. Bu rakam çocuk ishal vakalarındaki net düşüşü ifade ediyor. Ama bu sadece bir istatistik değil, değil mi? Bu, kurtarılan hayatlar demek. Daha sağlıklı büyüyen çocuklar demek. Ailelerin omuzlarından kalkan kocaman bir yük demek. İşte size somut bir halk sağlığı zaferi. Ama bu projenin etkisi bu harika rakamların bile ötesine geçiyor. Bir su kuyusu açmak, durgun bir suya taş atmak gibidir. Yarattığı dalgalar, dokunduğu her şeyi değiştirir. İşte bu o dalga etkisinin hikayesi. Araştırmanın kendi sonuç cümlesi aslında her şeyi o kadar güzel özetliyor ki, diyorlar ki bu müdahale suyun kalitesini ve ulaşılabilirliğini iyileştirdi, suyla ilgili çevreyi düzeltti ve hijyen alışkanlıklarını geliştirdi. Gördüğünüz gibi bu sadece boru döşemek değil, bu bütün bir yaşam ekosistemini iyileştirmek. Yani özetle bir kuyu açtığınızda ne yapmış oluyorsunuz? Sadece topraktan su çıkarmıyorsunuz. Kadınlara ve çocuklara her hafta saatlerini geri veriyorsunuz. Ölümcül hastalıkların yayılmasını engelliyorsunuz. İnsanlara daha temiz olma imkanı sağlıyorsunuz. Ve en önemlisi, bir topluluğu kendi ayakları üzerinde durabilen, sürdürülebilir bir kaynakla güçlendiriyorsunuz. İşte gerçek etki budur. Ve ben de bu bölümü şu soruyla bitirmek istiyorum. Eğer tek bir kuyu, tek bir toplulukta böylesine bir devrim yaratabiliyorsa, 1000 tane daha kuyunun neler yapabileceğini bir düşünün. Bu etkiyi binlerce farklı yerde yarattığımızı hayal edin. Üzerinde düşünmeye gerçekten değer. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.